Anne babanın evladını döverek büyütmesi, baştan sağma evlendirmesi ve erkek evladı için varıyla yoğuyla ilgilenirken kız evladına sadece onun hizmetlerini yerine getiren bir hizmetçi gibi davranması, sürekli beddua etmesi ve ufacık şeyde benim dediğim olmazsa cennete giremezsin demesi sanki sadece Allah-u Teala onlara hak tanımış gibi davranmalarının vebali nedir diyor sormuşlar ya da doğru bir tutum.
Bu sualden anlaşılan bunu sual eden kardeşimiz ciddi manada muzdarip ki bu halini bir şekilde kaleme dökmüş, dillendirmiş.
Bayan kardeşimiz, evet. Evet. Hı hı.
Tabii buna dair aslında birçok programında konuşmamız olmuştu. Yani anne babanın çocukları üzerindeki hakları.
Evet. Hı hı.
Tabii bu tek taraflı değildir. Yani bir ebeveynin çocuk üzerine hakkı olduğu gibi çocuğun da ebeveyn üzerine bir takım hakları vardır.
Hı hı. Evet.
Ee, ve e, mahsa ebeveyn olmaklılık çocuğa karşı her türlü tasarrufu yapabilme yetkisini kişiye vermez.
Hı hı.
Bu haklardan en e, başta geleni ise çocuklar arasında adil olmaktır.
Evet.
Adaletli davranmaktır. Velev kız çocuğu olsun gerek erkek çocuğu olsun.
Hı hı.
E, hatta e, bu çocuklar arasındaki adalet konusunda mal taksimi yapacaksa bile e, tabii bu feras, veraset değildir. Yani hayattayken mal verecekse bile bu konuda dahi eşit olmalıdır ki buna dair hadis-i şerifte e, böyle yapmayan bir kişiye, yani bir evladına verip de diğerine vermeyen bir sahabe Efendimiz şahit ol dendiğinde ben e, zulüm üzerine şahitlik yapmam buyurmuştur Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Dolayısıyla bunu zulüm olarak nitelendirmiş, bunun doğru olmadığını ifade etmiştir. E, kitaplarımızda da bu şekilde özellikle Hanefi kaynaklarında Bedai emsali kitaplara baktığımız zaman e, bir babanın çocukları arasında mal taksimi yapacak olursa kız ve erkekte eşitliliği gözetmesinin gerekliliğinden bahseder. Yani erkek evladına ne veriyorsan kızına da aynı şekilde vereceksin.
Kızına da aynısını
Sadece çocuklar arasında bir fark varsa şöyle ki e, fasık olması, günahkar olması, sizin ona vereceğiniz imkan ile daha fazla günaha dalması gibi bir durum varsa bunun günaha girmemesi için o takdirde baba kendince bir adalet gözetebilir.
Evet.
Ama böyle bir durum yokken sadece mahsa bir sevgiyle alakalı veya birinin erkek olması veya bayan olmasından kaynaklanarak yani cinsiyetiyle alakalı bir tercihe gitmesi kesinlikle doğru değildir, günahtır. Tabii bu sadece o yönüyle değil, diğer yönleriyle de e, ebeveynin çocuklarına karşı merhametli olmalı. Ta doğumundan ki burada isim koyma safhasından itibaren başlıyor çocuklarına karşı olan mesuliyetidir.
Evet.
O yüzden bu mesuliyet çerçevesinde dikkat etmelidir. Ben anneyim, ben babayım, ne yaparsam yaptığım meşrudur şeklinde bir anlayış, İslami bir anlayış değildir.
Doğru. Ya da bu zulmü yaparken işte sen şunu da yapmazsan sana işte hakkımı helal etmem demesi ne kadar doğru?
Yani onu demeye çalışıyoruz.
Evet.
Yani karşı tarafın manevi değerlerini kullanarak
Yani böyle bir şey söz konusu değildi değil mi hocam? Yani hakkını helal etmesi o anda.
Eğer sizden talep etmiş olduğu şey meşru bir şey değil ise zaten meşru olmayan bir konuda sizin ebeveyninize itaat etmeniz caiz değildir.
Evet. Evet. Evet.
Bu manada size baskı olarak ben hakkımı helal ediyorum veya etmiyorum şeklinde bir baskı kurması da o kişi açısından caiz olmayacağı için sizin orada ebeveyninize karşı olan mesuliyetiniz şer'i şerif çerçevesindedir.
Evet.
Yani ta- talep etmiş olduğu, sizden istemiş olduğu şey sizin yapmanız durumunda şer'i şerif buna müsaade ediyor mu etmiyor mu? Ediyorsa tabii ki itaat edeceksiniz.
Evet.
Ama şer'i şerife aykırı bir şeyi sizden talep ediyorsa bu konuda e, yani Allah'a masiyette kula itaat yoktur. Kuralınca anne babaya itaat edilmemelidir.
Bir de hocam şey var ya, mallarınız ve çocuklarınız sizi Allah'a itaat etmekten alıkoymasın diye bir ayet-i kerime meali var. E, buna binaen bazı kardeşlerimiz, e, yeni yeni dönüş yapan özellikle kardeşlerimizde şu var. E, ben artık sadece Allah-u Teala'nın işte emirlerini, buyruklarını yerine getireceğim, ona ibadet edeceğim. E, onun için de e, siz hanımım veya çocuklarım olarak bana bunda e, alıkoyuyorsunuz, ibadet yapmaktan beni alıkoyuyorsunuz şeklinde düşünen kardeşlerimiz var. E, bir anlamda e, hanımına bakmak, çoluk çocuğunun iaşesini karşılamak da bir ibadet değil midir hocam?
İslam dini bir bütündür.
Evet.
İslam dini sadece camiye hapsedilmiş bir din değildir.
Hı hı.
Ruhbanlık mahiyetinde beyan edilen sadece işte camide ibadet ekseninde olan bir din kavramı değildir.
Hı hı. Evet.
Kişinin doğumundan ta ki ölümüne kadar her bir safhasına karışan bir dindir.
Hı hı.
E, bu insanlarla olan diyaloğu, karı koca münasebeti, evladıyla olan diyaloğu, e, daha birçok A'dan Z'ye ne geliyor ise yaşantı tarzında tamamıyla bütün her hal ve hareketlerine e, karışan bir dindir.
Mesela, evet. Hı hı.
O yüzden e, ben sadece ibadet edeceğim, çoluk çocuğuma karşı olan vazifelerimi yapmayacağım şeklinde bir algı şeytanın kişiye vermiş olduğu vesveselerden bir tanesidir.
Evet.
Çünkü e, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam öyle buyuruyor. Ailenizin sizin üzerinize hakkı vardır.
Hı hı.
Çoluk çocuğunuzun sizin üzerinize hakkı vardır. Bedeninizin sizin üzerinize hakkı vardır ve her hak sahibinin hakkını verin buyuruyor.
Evet.
Dolayısıyla e, bir kocanın karısına karşı, hanımına karşı vazifelerini yerine getirmesi bazen farzdır, bazen sünnettir, bazen müstahaptır.
Hı hı.
Ve bunlar netice itibariyle bir ibadettir.
Evet.
Aynı şekilde bir kadının da kocasına karşı olan vazifelerini yerine getirmesi ki e, hatta kaynaklarımıza baktığımız zaman bir bayanın nafile oruç tutmasında kocasının izninin olmaması durumunda doğru olmayacağı ifade edilmiştir.
İzni. Evet.
Yani şer'i şerif kocasına karşı olan vazifelerini yerine getirebilmesini onun için bir ibadet kabul etmiş ve kendisine karşı, yani Allahu Azimüşşan'a karşı yapılacak olan oruç ibadetinin bir nevi önüne geçirmiştir.
Hı hı. Bir an. Evet.
Bu çok önemli bir şeydir.
Kesinlikle.
Dolayısıyla yani ben e, bu konuda artık kendimi Mevla'ya verdim, ibadetlerime düştüm. Çoluk çocuğum benim için önemli değildir, hanımım benim için önemli değildir derken bu e, yapacağınız ufacık bir ibadet ile kaybedeceğiniz büyük bir farzlar söz konusu olabilir. Oysa sizin çoluk çocuğunuzun e, rızkını temin etmek, e, onların maişetini temin etmek, onları muhtaç bir durumda bırakmamak da sizin bir vazifenizdir ve bu vazifeyi veren de şer'i şeriftir.
Evet.